Vallahi işçiler çok çalışıyor bay müdür, bak ben sana söyleyeyim yani. Adamlar o kadar çok çalışıyorlar ki. Adamlar artık şantiyeyi evi sanmaya başladılar. Yani bu kadar çok çalışmaları yaptıkları işe yansır diye düşünmekteyim doğrusu. Ben sana baştan söyleyeyim.
Doğru diyorsun. Sosyal bir aktivite mi organize etsek onlar için? Eğlenirler biraz.
He. Luna Park'a götürelim mi ya işçileri? otuz bin tane işçi Luna Park'a götürelim. Çarpış arabalara binsinler, atlı karıncalara binsinler ya. Adamlar diyorum çalışmaktan geberiyor, çoluğunu çocuğunu görmüyor diyorum. Sen bana diyorsun ki Luna Park diyorsun ya. Adamlar diyorum az çalışsın da gitsinler evlerine ekmek götürsünler be.
Tamam İsmail, bakarız ona. Yeni bir projeye başlıyoruz.
Yeni proje mi? E daha bu bitmedi ki hacı.
Sen orasını düşünme, biter elbet. Yeni projeyle senin olmanı istiyorum. Çok büyük evler yapacağız. Kibrit çöplerinden evler yapacağız.
Kibrit çöpünden mi? Ya acaba bu kibrit çöpünden ev yapma fikri hangi gerizekalının fikri? Çok merak ediyorum. Vallahi billahi ya kibrit çöpünden ev mi olurmuş?
Yeni müdürün projesi.
Aman yeni müdürün projesine ben be. Artist. Nereye yapılacak ki bu evler ya?
İşte buralara.
Hacım işte buraya diyorsun. Orman burası, orman.
Daha ya kesilen ağaçlar ziyan olmayacak. Dev kibrit çöpleri yapacağız o ağaçlardan. Ben ağaçları kesecek adamları ayarlayacağım. Sen de işin başında olacaksın. Üç gün içinde tüm ağaçların kesilmesini istiyorum. Hadi kolay gelsin sana.
He. Eyvallah hacı. Durun! Kapat onu! Kapat! Buradaki tek bir ağacı bile kestirmem. Bak yemin ediyorum yaklaşan olursa acımam hacı. Sonuçta Zagor'la büyümüş bir adamım ona göre.
Biz de emir kuluyuz abi, ne yapalım yani?
Müdür beyden imzalı kağıt var. E, keseceğiz ağaçları, çaresi yok.
Tamam. O zaman beni müdüre götür. Onunla görülecek bir iki hesabım var. Müdür! Müdür! Sen kim oluyorsun da ormanları şey... Mecnun?
İsmail abi, ben de duvarlara bakıyordum ya.
Ay sen müdür olduğunda duvarlara mı bakıyorsun, sırtını dönmüşsün bana?
He.
Vay benim kardeşim, müdür mü oldun sen? Benim kardeşim müdür olmuş.
He müdür. Ne bileyim ben ya, bir anda müdür oldum.
Benden niye gizliyor oğlum? Islardık. Gel bakın buraya.
Ne bileyim ben hiç, hiç habersiz oldu ya bir anda öyle.
He.
Şey yapamadım ben de. Sen ne yapıyorsun?
E ne güzel. İyi ne yapayım ben de ya işte.
Ya hayırdır, ba baltayla girdin içeri. Baltayı bıraksaydın resepsiyonda hemen girişte.
Ha. Lan müdür! Müdür! Sen kim oluyorsun da ormanları yok ediyorsun ya? Ha? Yazık günah değil mi ormanlara üç beş tane ev için? Ayıp be! Ayıp be!
Ne ormanı ya? Kim yok ediyor ormanları? Hangi orman?
Yuh, bu kadar ağaç benim yüzümden mi kesilecek şimdi?
Ha. Ben zaten biliyordum ki senin haberin olmadığını. Yemin ediyorum biliyordum. Tamam olsun olsun dert etme. Bak Mecnun şimdi bu kağıdı alırsın. Gidersin müdürün sonuna laf diye koyarsın. Basarsın istifaya çıkarsın. Nedir yani?
Abi yapamam ya.
Neden?
Çok borcum var. Çok borcum var adama ya.